Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on milyon liralık en pahalı Toyota'yı inceleyeceğiz. Land Cruiser Prado'ya birlikte bir bakış atacağız. Hadi gelin bakalım bu dev Toyota bize neler sunuyormuş. Ama öncesinde videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Hadi gelin birlikte bakalım Land Cruiser Prado nasıl bir otomobilmiş. Evet, yeni Land Cruiser Prado ile birlikteyiz. on milyon liralık Toyota, dediğim gibi videonun başında Toyota'nın en büyük otomobili Türkiye'de satılan. Bunun Prado olmayan versiyonu da var ama bu Prado ortada yerleştiren bir S U V otomobili Toyota'nın. Gelin birlikte detaylardan bahsedelim. Bu araçta iki nokta sekiz litrelik dört silindirli dizel motor yer alıyor. iki yüz iki beygir güç, beş yüz newton metre tork üretiyor. sekiz ileri otomatik şanzımanla gücünü yere aktaran bu otomobil dört çeker, dört tekerlekten çekiş sistemine sahip ve yedi koltuklu bir S U V. Direkt tasarım detaylarıyla başlayalım isterseniz. Ön taraftan başlayalım. Aracın genel olarak hatlarına baktığımızda oldukça kaslı bir görüntüye ve köşeli hatlara sahip olduğunu görüyoruz. Ön tarafta bir Amerikan esintisine sahip şekilde Amerikan parklarımız ve led farlarımız yer alıyor. Ortaya doğru geldiğimizde Toyota'nın ikonikleşen Toyota yazılı logosunu ve petek şeklindeki ızgaramızı görüyoruz. Aşağı doğru baktığımızda burada o arazi vurgusunu güçlendiren parçalarımızın ortasında ön kamera sistemimizi görüyoruz. Bu araçta üç yüz altmış derece görüş sistemi standart olarak sunuluyor. Kaputumuz oldukça düz ve kaputun yanlarındaki çizgilerle de bir kaslı görünüm elde edilmiş. Aşağı doğru geldiğimizde burada yirmi inç çapında alüminyum alaşım jantlarımızı görüyorsunuz. iki yüz altmış beş altmış yirmi ebadında all terrain arazi koşullarına uygun lastiklerimiz var. Çamurluk etrafındaki dodiklerimiz de aşağıda basamaklarımıza devam ederek bu arazi vurgusuna bir destekte bulunuyor. Aynalarımız yine bir arazi aracı karakterine uygun şekilde tasarlanmış, kare şeklinde aracın genel formuna uygun. Yan tasarımına baktığımızda burada karartmalı arka camları görüyoruz ve arkaya doğru yükselen bir omuz çizgimiz var. Yukarıda tavan raylarımızın arkasında gördüğünüz gibi bir cam tavanımız yer alıyor. İçeriden de göstereceğim zaten. Arkaya doğru gelelim. Arkadan baktığımızda da yine o köşeli hatların devamını görüyoruz burada. L E D stop lambalarımız altında kedi gözü dediğimiz reflektörlerimiz siyah şekilde tercih edilen Land Cruiser ve Toyota yazılarının üstünde buradaki tuş yardımıyla açılabilen bagaj camımız var. Bu araçta hiç akü yok şu an. O yüzden bagajı içeriden koltuklara yatırıp göstereceğim. yedi koltuklu bir araç. beş koltuk düzenindeyken dokuz yüz kırk dokuz litrelik bir bagaj hacmine sahip. yedi koltuk düzeninde de bu bagaj hacmimiz iki yüz küsür litrelere düşüyor. Aşağıda baktığımızda burada bir egzoz çıkışımızı ve yedek lastiğimizi görüyoruz. Aynı zamanda tamponumuz da siyah ve gri parçalarla tercih edilmiş. Tasarım olarak böyle genel olarak, e, oldukça büyük bir araba ve, e, köşeli hatlarla o tank hissini güçlendiriyor. Şimdi içeri doğru geçelim isterseniz, bir de iç mekandan bahsedelim.
İç mekana baktığımız zaman burada kahverengi döşemeleri görüyoruz. Ve oldukça premium bir iç mekan hissi var. Gelin içeri geçelim. Bu araçlara binerken tabii ki tutamakları kullanarak ve bu basamağı kullanarak binmek daha kolay oluyor. Aracın içine geldiğimizde burada üç kollu bir direksiyon simidi bizi karşılıyor. O, e, direksiyonu tuttuğunuzda ve göbeği hissettiğinizde dahi o arazi vurgusunu hissediyorsunuz. Burada dijital bir gösterge panelimiz ve ortada Toyota'dan alışageldiğimiz bir ekranımız yer alıyor. Göğsümüz çok kısa. Bu da tabii sizin arabaya hakimiyet kurmanızı sağlıyor ve benim göz hizamdan baktığımızda kaputu görebiliyorsunuz. Bu da e, ince ağ sütunlarıyla birleşince o eskilerin Jeep Wrangler'ları ve eski Land Cruiser'lardaki hissi güçlendiriyor. Burada gördüğünüz gibi dijital arka aynamız yer alıyor. Onun da olması güzel. E, analoglukla dijitalliği birleştiren bir otomobil olmuş. Burada tavan kontrollerimiz ve kapı ışıklarımızın ayarları yer alıyor. Makyaj aynalarımızda da ışıklar yer alıyorlar. Onları da söyleyelim. Buraya geldiğimizde bu koltuklarda ön koltuk ısıtma, ön koltuk soğutma, dijital klima yer alıyor. Aşağı doğru baktığımızda burada mod seçicimiz, sürüş modu butonları ve arazi koşullarına göre tasarlanan tuşlarımız yer alıyor. Burada da orta ve arka diferansiyeli kilitleyip açma tuşları, high ve low modları arasında geçiş yapmamızı sağlayan tuşlar yer alıyor. Ve yine stable bar'ı da buradan kontrol edebiliyoruz. Buraya baktığımızda burada bir H D M I çıkış, üç adet Type-C çıkış görüyoruz. Biri bağlantı, ikisi şarj için. Burada da hızlı şekilde ses açıp kapatma ve multimedya kontrollerimizi görebiliyoruz. Burada kablosuz şarj ünitemiz var. Geriye doğru geldiğimizde burada iki adet bardaklığımız yer alıyor. Kol dayamayı açtığımda burada çok geniş olmayan bir kol dayama görüyoruz. Çünkü şurada da gördüğünüz gibi Cool Box yazısını bu göz soğutmalı. O yüzden onun kontrol ünitesi yer aldığı için, buzdolabı yer aldığı için burası biraz ufak. Torpidomuza bakalım. Torpido gözünün genişliği de şöyle göstereceğim. Ne çok büyük ne çok küçük, yeterli seviyede. Bu aracın heybetine göre baktığınızda aslında çok da büyük değil ama yeterli. Buralar yumuşak, buralar yumuşak. Malzeme kaliteleri gayet güzel. Ve burada bir head-up display'imiz yer alıyor. Yukarı doğru baktığımızda burada da geniş bir cam tavanımızı görüyorsunuz. Şimdi arkaya geçelim, bir de arkadan bahsedelim. Burada J B L ses sistemimiz var. Tabii ki onu söylemeyi unuttuk ama bu araçta J B L ses sistemi var. on dört hoparlörden oluşuyor. Burada onun tweeter'ı var. Buralar yumuşak malzemeyle kaplı. Burası deri kaplamalı. Derilerin rengi benim çok hoşuma gitti. Gerçekten güzel. Bu koltuklarımızın sırtlık ayarı var. Bu kol yardımıyla yapılıyor. Şimdi bak, dediğim gibi az önce aracın aküsü yoktu. O yüzden bu koltuğu yatıracağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde kaldırabiliyorsunuz ve üçüncü sıraya geçebiliyorsunuz. Üçüncü sıra koltuklarımız elektrikli olarak açılıp kapanıyorlar ve arkadaki yaşam alanı şu şekilde. Üçüncü sıra koltuklarımız ve bagaj alanımızda gördüğünüz gibi Her yedi kişilik otomobilde olduğu gibi burada da, gerçi burada biraz daha büyük bir alan sunulmuş bize. Burada arka koltukları, yani ikinci sırayı kaldırabileceğimiz tuşlar var. Aynı şekilde üçüncü sıra koltukların elektrikli olarak ayarını da buradan yapabiliyoruz. Açma kapatması elektrikli bu koltukların. Şimdi bu koltuğu geri düzeltelim. Gördüğünüz gibi ilk kademesi böyle. En yatık kademesi de şu şekilde. Şimdi içeri geçelim. Burada da yine tutma kollarımız var. Şimdi buraya geldiğimizde tabii bir arazi otomobilinde olduğumuzun farkına vararak biraz yukarıda oturuyoruz öne göre. Arkadan öne genel bakışımızı şöyle göstereyim. Gayet güzel. Yukarı baktığımızda burada bir cam tavanımız var. Bunun etkisiyle bu siyah tavanın oluşturabileceği dezavantaj karşımıza çıkmıyor. Ortaya geldiğimizde burada üçüncü bölge klimamız ve arka, yani ikinci sıra koltukların ısıtma ve soğutması yer alıyor. Burada bir Land Cruiser model ibaresi de eklenmiş buraya. Ortada bir kol dayaması var. Burada iki adet bardaklığımız da var. Şöyle bagaj alanını tekrar bir göstereyim hazır arabanın içine geçmişken. Şöyle üçüncü sıra koltuğumuz ve bagaj alanımızı görüyorsunuz. Yeterli seviyede, gayet güzel. Ee, şurada üçüncü bölge için havalandırmalar da eklenmiş bu arada. Burada da ikinci sıra için havalandırmalarımız var. Ortada bir şaft tünelimiz dört çeker olmasına rağmen hafif bir şaft tüneli var ama plastik bir eklenti var. Bakalım orta koltukta oturması nasıl? Tabii bunun üzerine ayak koymanız biraz zor. Şöyle göstereyim. Ama şöyle yandan baktığınızda ayaklarımı yana açtığım zaman şu şekilde. Burada gayet rahat bir şekilde oturabiliyorum. Omuz genişliği iyi olduğu için. Arka öne genel bakışta böyle. Baş mesafesi olarak da baktığınızda tabii ki bir S U V'deyim ama beş parmaklık bir baş mesafesi var. Gayet ferah bir otomobil. Şöyle döşemelerimiz de gayet güzel. E, cam yüzeylerin geniş olması, direklerin ince tercih edilmesi de içeriği oldukça ferah kılıyor. Hadi dışarı çıkalım, bir kapanış yapalım. Evet, bu videomuzda Land Cruiser Prado'yu inceledik. Siz bu aracı nasıl buldunuz? Tabii ki gönül isterdi ki kullanalım, dört çekerin karakteri nasılmış bunlara bakalım ama doğal olarak test otomobili olmayacağı için bayide bu imkanı sağlayamıyoruz. Ee, bizimki daha çok görsel bir inceleme oldu. Umarım günün birinde bizi markalar görür ve test otomobili gönderir. Biz de sizler için bunları test edebiliriz. Tabii ki bunun için ne olması gerekiyor? İyi bir abone sayısına ulaşmamız gerekiyor. Bu yüzden bizim kanalımıza abone olmayı ve bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.